Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi sizlerle beraber artık Brawl Pass'in tam bitimine yakın kostümlerimizi vesaire e, pinlerimizi alacağız abi. onuncu sezon Brawl Pass'inden ve yeni Brawl Pass'i artık beklemeye koyulacağız arkadaşlar. Yeni karakter Eve'la beraber diyeyim, hemen videoyu geçeyim. Evet efendim, şöyle geleceğim arkadaşlar hemen Brawl Pass'e. Brawl Pass'e geldiğimizde buradan Öfkeli Feng'i alacağım ama arkadaşlar ondan önce tabi rozet paketidir vesaire bunları açmak istiyorum ben. E, ve e, pinlerimiz var. Pinleri almak istiyorum. Elmasları vesaire alacağım arkadaşlar. Yani ne varsa bir alalım şurada. E, durmasın arkadaşlar bu Brawl Pass'in içerisinde. Bunlar artık altınlarımızı da alalım. E, ve Brawl Pass'in son kademesindeki kostümümüzü de en son olarak alıp deneyeceğim arkadaşlar, haberiniz ola. E, şöyle bir Fang kostümü geldi. Pardon, pini geldi. Pini aldık daha doğrusu. Bir türlü konuşamadım, evet. Şöyle bir pin var elimizde. Güzel. Devam edelim efendim. Evet, bir gülme pini. Güzel. Skylum dur kanka. Şuradan bir tane e, elmas aldık abi. Gayet iyi. Fang'in e, rozetini aldık. Tatlı. Sonra geldik. Başka bir Fang rozeti. Gayet tatlı. Altınımızı alalım. Altınlarımızı toplayalım. Altınlar önemli. Yeni karakter Eve geliyor bildiğiniz gibi arkadaşlar ve Eve için gerçekten önemli. Oo, çok iyiymiş lan o. Bu arada bir tane mega kutu alacaksın diyor. Abi rozet paketinde destansı çıkma oranı yok mu arkadaşlar? Bilmeyenler, pardon bilenler beni bir uyarsınlar ya. Abi neden rozet paketi açmıyorsun? Koltuğun yapıyorsun istiyorum. Çıkmadı, lanet olsun. Ve öfkeli Feng'i de arkadaşlar aldım. Ne zamandır istediğim bir kostümdü. Bu arada dört günü var abi artık Brawl Pass'in bitimine. E, son dört gün kalmış gördüğünüz gibi. E, oğlum Lola'yı seçtim, dur Feng'i alalım. Ve Feng'in kostümünü alalım. Öfkeli Feng diyor efendim ve yeni maplerden birisi arkadaşlar. Belki eskiden var mıydı bilmiyorum. Bilenler yazabilir yorumlara. Bu arada videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım Feng'le neler yapacağız. Sağa gitmeyin kanka, aynen. Sağa ne gerek var? Sağa ben de olsam da gitmem. Haklısınız canım, haklısınız, haklısınız. Sağa gidilmez. At canım, at canım, at canım, at canım. Girmez, girmez baba, girmez, girmez. Manyak seni. Şöyle bir duralım. Ee, kostümün arkadaşlar bu arada kostüm ben çok beğendim ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence kostüm harika arkadaşlar. <clears throat> Şu atış animasyonu farklı değil mi? Ne diyorsunuz? Farklı gibime geliyor ama. Çok da fazla Fang'le oynamadım şimdi, bilmiyorum da. Ama farklı ya muhtemelen ki. Öf hocam be. Tamam, güzel oynadık. Woohoo! Oynuyor muyduk? Lan beni durdurdu ya la. Lafi oğlum, Lafi fazla uzatma. Yürü topu at ya gole. Ya Lafi çok uzatıyorsun bak Lafi. Lafi. Şöyle bir dislike atacağım kendi takımıma. Sinirim bozdular. Abi Lafi çok uzattı Lafi. Yani orada direkt ben gole gidebilirdik. Neden böyle uzattı bilmiyorum. Ama vardır bir bildiği Lafi sonuçta yani. Ya bak bunu var ya, böyle tutulması acayip zor. Evet, bir tane ulti alalım ya. Oto vurmak daha iyi lan bu arada. Bak çok ciddiyim, oto vurun daha iyi.
Bay bay. Bay bay moruk. Evet güzel. Güzel hocam. Kostüm güzel arkadaşlar. What the hell bro? Nasıl ya? Ya ben e, Fang'i çok sevmiştim zaten. Ama oynaması çok da keyifli değil arkadaşlar ya Fang'i. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Belki sevenleriniz vardır vesaire, bilmiyorum ama. Yani güzel karakter, hoş karakter ama ben hani çok fazla beni şey yapmadı. Ben daha çok bildiğiniz gibi sniper karakterleri falan seviyorum böyle. Mesela yeni karakter Eve tam benlik ha bence. Güzel. Arkadaşlar iki sıfır yapalım, bitirelim hadi. Ya şu Luffy var ya. Öf be kardeşim be. Ay, direct shot. Güzel bir gol. Ee, bilmiyorum hani nasıl buldunuz arkadaşlar. Sizce nasıl? Ee, kostüm bunu yazın mutlaka. Hatta farklı bir yerde deneyelim. Mesela temizlikte deneyelim arkadaşlar. Randomlarla yeni e, oyun modumuz temizliğe girelim ve burada deneyelim. E, bu oyun modunu da zaten illaki görmüşsünüzdür. E, sekiz kill alan arkadaşlar kazanıyor. Yani nasıl desem knockout modunun daha gelişmiş, daha iyi bir versiyonu gibi sanki ya. Bana öyle geldi. Oha, kill aldık, güzel. Çeç Leone. Güzel aldı. Allah kral helal. iki kill güzel. Oh, kırıyor babuş ya. Helal lan sana. Oyuncu musun be? Tamam güzel, ultimizi de aldık arkadaşlar. Gayet tatlı. İyi izleyin, sadece izleyin. E, dönüyordun, ne oldu lan? Manyak. Adam dönüyordu bana, öldü, gördünüz değil mi? Aga be. Yaşa ki neler görürsün dostum. Şşt, gitme ona, gitme ona, gitme ona, dur. Dur. Şöyle hemen bir yapalım. Şöyle hemen bunu da alalım. Evet, iki kişiyi yok ettim. Güzel ya, müzikleri falan da güzel. Double take down. Ulan öl lan, öl lan Squeak. Aga bu, aa Squeak öldü. Oha çok iyiymiş. G G arkadaşlar, evet güzeldi mesela bu modda da denedik. Kostümü deniyoruz. Hem de modları deniyoruz. Emre ile Yunus gelmiş karşıya. Onlara da buradan selam olsun Emre Yunus. Yunus Emre kanalı takip etmeyi unutmayın kardeşlerim. Eyvallah eyvallah ya, ediyorlardır zaten. <laughs> Evet, bir yerde daha oynayalım arkadaşlar. Böyle bir e, şey map'i olsun ya. Aa, hesaplaşma map'leri nerede? Ha, hesaplaşma map'i burada. Tamam, hesaplaşma map'inde deneyelim bir de ya. Okey, hesaplaşma map'inde deneyelim. Son olarak e, kostümü siz nasıl buldunuz bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl bir kostüm abi? Öfkeli Fang kostümü. Bence uzak dövüş sporlarına benzediği için böyle dış görünümü çok güzel ya. Karakter de güzel. Ama bir tık geç atıyor abi karakter. Niye böyle? Değil mi? Karakterin bence en kötü yanı o arkadaşlar. Birazcık geç atıyor mermileri. Ya şu üst üste iki mermi çıkartırsanız zorlanabilirsiniz.
Güzel. Şu atış animasyonu farklı galiba arkadaşlar, değil mi? Ya atış animasyonunda bir farklılık var mı? Bunu bilenler bir yazsın. E, yorumlara ben de bir öğreneyim. Ama var diye düşünüyorum. Vardır yani. Olmama ihtimali yok. Karakter zaten güzel bir karakter. Tek sıkıntısı dediğim gibi şu iki mermi üst üste atamıyorsunuz arkadaşlar. Bak. Mesela bak. Ya seri mermiler atamıyorsunuz abi bu karakterle. Bir tek o kötü yanı var. Onun haricinde gayet tatlı bir karakter. Eyvallah kral. Şimdi ne olacak? Oğlum bak beni kızdırıyorsun ha. Oyun dur. Dislike'ı basarım baba. Dislike'ı basarım, acımam. Burada birisi mi var? Oraya o beni alabilir abi. Dur burada ölmeyelim hocam. beş bin altı yüz canımız var. Biraz can yenileyelim gidelim. Şuradasın lan. Aha da yakaladım. G G moruk. G G. Evet karakter zaten güzel bir karakter arkadaşlar da ben pek fazla e, oynamadım bu karakterle açıkçası. Çok beni çok sarmadı ya. Karakter eyvallah O P güçlü e, vesaire ama beni çok sarmadı bu karakter. Niyeyse bilmiyorum. Woohoo! Meg. Meg gel buraya Meg. Boom. Güzel. Evet hocam neredesiniz? Çıkın piyasaya hadi. Güzel. Vallahi arkadaşlar tamam. Yani kostümü denedim. Sizlere gösterdim. Son bir hamle daha yapabiliriz aslında. Şöyle bir nasıl bir hamle yapabiliriz diyeceksiniz. Ee, şöyle bir hamle yapabiliriz bence arkadaşlar. Buraya gelelim Fang'e. Ve buradan Fang'in ee, rozetlerini bir seçelim. Pinlerini seçelim. Bence en iyiye bunu koyalım. Hatta dur buraya bunu koyalım. Tamam mı? Ee, buraya da şunu koyalım. Ee, buraya da bu nasıl? Bu nasıl peki? Bunun o aynı. Tamam bunu koyabiliriz. Ya da yok bir dakika dur. Şunun yerine de şunu koyalım o zaman. Evet bunu olabilir. Tamam böyle iyi bence arkadaşlar. Şu an bence e, pinlerini de güzel bir şekilde ayarladık. Bir de şurayı değiştireyim arkadaşlar. Şu bence gereksiz bir pin. Bunun yerine abi başka bir pin koyabilirim. O pin de ne olsun? Şöyle bakayım. E, ne koyabiliriz? Sinirli var. Kalp. E, şunu koyayım ya. Aynen bunu koysak okey tamam. Tamam arkadaşlar ben burada bitireceğim. iki bin altı yüzde yani bir karakteri maxlayacak kadar neredeyse de bir altınımız var şu an. Ee, umarım da bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.